Herkese merhaba arkadaşlar, sevgili çocuklar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Ben arkadaşlar Brawl Pass aldım hesabıma. İsterseniz göstereyim. Hadi göstereyim. Açalım Brawl Stars'ı. Bir açılsın. Heh, açıldı. Bakın arkadaşlar. Zaten Brawl Pass'i görüyorsunuzdur. Görüyorsunuz değil mi? Akıncı. Ben ilk videomda çekmiştim zaten bu hesabımı. Tekrardan çekiyorum. Bakın. Colonel Ruffs. Güzel bir. Ben onu 14 rütbe yaptım. Bakın Brawl Pass'im zaten görüyorsunuz. 37'ye kadar geldim. Ben bunu arkadaşlar dün saat 7.30 sıralarında aldım. Hiç aklıma gelmemişti video çekmek. Ama ben 45'e kadar geleceğim. Şuraya kadar geleceğim. Ve bunları açmayacağım. Biriktireceğim. Ve bunları sizlerle videoda atacağım. Brawl Pass alma şerefine bu video sizlerden 10 beğeni gelir mi? Yapıştırırsınız 10 beğeni siz. Bence 10 beğeni iyi bence. 90 lira yatırdım arkadaşlar. 170 taş yatırdım. Ya ona göre yapın. Bakın. Daryl One çok iyi kostüm yalnız. Bu arada arkadaşlar bu videoya 10 beğeni gelirse Ege ile kapışma videosu gelebilir yarın. Bugün içerisinde 10 beğeni gelir mi? Gelirse arkadaşlar yarın öğlene doğru Ege ile Daryl kapışması yapacağız. Ondan dolayı like atmayı unutma. Hadi görüşürüz. Bay bay. 10 beğeni at kanka.